İnsanoğlu bu dünya hayatında en doğru, en verimli, en başarılı, en güzel, en estetik biçimde varlığını tamamlayabilmesi için o fıtratına uygun düşen sahih din ile tamamlaması gerekir. Bunu şu örnekle ifade edersek daha anlaşılır olabilir. Ecdadımız bu camiyi yapmış bakın. Bu caminin temeli var, duvarları var. Bunu altyapı olarak düşünebilirsiniz. Bu altyapıya uygun şu duvarlara, caminin konumuna, büyüklüğüne uygun düşecek bir de kubbe yerleştirmiş bakın üzerine. O da üst yapıdır. İnsanın fıtratını duvarlar olarak değerlendirebilirsiniz. Üst yapıyı da, yani dini de şu kubbe gibi düşünebilirsiniz. Eğer siz bu duvarlara uygun bir kubbe koyarsanız asırlara meydan okur, bugüne kadar gelir ve insanlar hizmet, onun altında hizmet alırlar. İnsan da böyledir. Eğer siz Allah'ın yaratmış olduğu tertemiz fıtrata uygun bir kubbe, din kubbesini konumlandırırsanız, yani şirkten uzak, cehaletten uzak, hatadan uzak, sahih bir din, sağlam bir din, dinül kayyim, sağlam bir din ile insanın fıtratını taçlandırırsanız, işte o kubbenin altında daha korunaklı olabilirsiniz.